Neyse ben veririm parasını.
Parayla alakalı olan bir şey değil.
Ne yapıyorsun? Ama niye çocuğu çekiyorsun?
Hanımefendi, Emir, Emir. Al getir Emir o zaman.
Saçını çekiyorsun. Ne yapıyorsun çocuğa? Ne yapıyorsun?
Çekmek için. Ben veririm parasını. Neyse.
Görevliler indirmeye çalıştı, yolcular karşı çıktı. Çocuklar Marmaray'a kaçak binince ortalık karıştı.
Çocuklar evine nasıl gidecek? Burada mı Ne yapıyorsun?
Memnun olmanız lazım ki.
Çocuk bunlar ya. Ne yapıyorsun?
Hanımefendi lütfen devam edin. Lütfen devam edin.
Dün öğle saatleriydi. İddiaya göre bu üç çocuk Marmaray'a kaçak binmişti. Yolculardan bazıları şikayet edince görevliler indirmek için harekete geçti.
Abi neden ineceğini söyle bana.
Dilenci bunlar kardeş, dilenci.
Hayır, sen çocuklara böyle davranamazsın.
Kardeşim ben işime yapıyorum. Ben burada işime yapıyorum.
Onlar direğe sıkı sıkı tutunup ağladı. Yolcular sert müdahaleye kayıtsız kalmadı.
Sen çocukların saçından çekemezsin.
Hanımefendi, ben işimi yapıyorum.
Sen çocuğun saçından çek.
Çekemezsin. Öyle diyor.
Çekemezsin.
Çekmedik kardeş, çekmedik.
Yapmayın, siz de yapmayın oğlum, yapmayın.
Sadece indirme çalışıyorum.
Neyse ki çocuklar Marmaray'dan indirilmedi. Evlerine kadar gidebildiler.
İnsanlara doğru düz muamele edin.
Size değil ya, çocuklar sorununu hallederiz onu.